İki senedir de mezunum. O iki seneliğin bir senesinde de kitap yazmaya harcadım.
Bolu'da yaşayan Yunus Emre Kelleci, psikoloji türünde ilk kitabı yayımlayarak yazarlık kariyerine adım attı.
Dört yıldır da burada ikamet ediyorum. Ailemle beraber buraya gelmiştik. Burada lisemi okudum, üç senelik lisemi okudum. Sonrasında mezun oldum.
Bolu'da yaşayan ve on yıldır yazılar yazan Yunus Emre Kelleci çocukluktan beri kitap yazma hevesiyle yazmayı hiç bırakmayarak ilk psikolojik türde kitabını yayınladı.
Birinci kitabım şiir kitabı. Onu iki bin yirmi iki senesinde çıkarmıştım. Ancak e, pek satmadı.
Yayınladığı kitapla kariyerine adım atan genç yazar Yunus Emre, küçük yaşlarda kitap sergisinde karşısına çıkan Kara Yılan adlı kitapla fikirleri değişen Kelleci, yazar olma serüveninin o zamandan bu yana geldiğini belirtti. Yazdığı kitaplar hakkında da bilgiler veren Kelleci.
İki kitap yazdım. Birinci kitabım şiir kitabı. Onu iki bin yirmi iki senesinde çıkarmıştım. Ancak e, pek satmadı. İkinci kitabım, yani şu anda elimde tuttuğum kitabım da e, psikolojik roman. İçerisinde bir karakterin, ahmak bir karakterin kendisini geliştirmesi ve felsefi sorular üzerine hayatını şekillendirmesini anlatıyor.
Kitap yazma hevesinin ablasının yönlendirmesiyle olduğuna dikkat çeken Kelleci.
Kitap yazma hevesim aslen ablamın yönlendirmesiyle oldu. Ablam beni en başlarda kitap okumaya, sorgulamaya yönelttikçe ben de o zamanlarda bir kitap sergisinde kitap keşfetmiştim. Ee, Kara Yılan diye bir kitaptı. Oradan ilk kitabımı okumuştum. İlk kitabımdan sonrasında zaten devam ettim. Yazarları çok üst düzey görüyordum. Ben de acaba olabilir miyim diye düşündükçe olduğumu fark ettim.
Kelleci, model olarak gördüğü yazarların olmadığını, ancak Türk edebiyatında bütün yazarların rol model alınabileceğini sözlerine ekledi.
Yani model olarak gördüğüm yazar yok ama edeb- Türk edebiyatında zaten herkesin model alabileceği bir sürü yazar vardır.